Aa, maşallah. Recep Bey, sarı kantaron kapsülü, üzerlik kapsülü kullandım. İnanın moral motivasyon sağlıyor. Moral motivasyon dedim de bir şey anlatayım. Şimdi bir televizyon kanalında program yapıyoruz. Program on birde başlıyor, on bir buçuğa kadar yarım saat. Sunucu geliyor saat yedide televizyona, dört saat önceden geliyor. Sabah sabah. Ve dört saat sonra gidiyor. Sanki televizyon kendi televizyonu. Adam sekiz saat, yarım saat program yapacağız. Ondan sonra gelecek gitmesi lazım. sekiz saat televizyonda sanki televizyonun müdürü gibi koşturup duruyor. Hanımı da getiriyor, o da koşturuyor. O da medya ile ilgili işlerle uğraşıyor. Dedi ki hocam doğru dürüst bir ürününüz var mı? Bu adam beni delirtecek. Sabah yedide buraya geliyor. üçte dörtte anca çıkıyoruz. yedi saat sekiz saat burada boşu boşuna duruyoruz. Bizim yarım saat bir programımız var. Bu adam panik oluyor, korkuyor. Ne yapacağız dedi. Dedim ki sen niye böyle davranıyorsun? Bu kadar erken geliyorsun, bu kadar geç. Reyting düşer hocam, reyting düşer. Düşerse düşsün. Televizyon senin televizyonun. Ekstra bir maaş mı alıyorsun dedim. Yok. E reyting düşer. Sen dedim şu sarı kantaronu kullan bakayım. Haftaya tekrar görüşeceğiz. Günde üç defa. O gün bir hafta sonra adam çeyrek saat önce gelmiş. Dört saat önceden gelen programa. Üstünü değiştirmiş vesaire vesaire. Ve televizyon programından sonra benimle beraber çıktı gitti. Diyor ki hocam kuzu gibi oldum. Hanım bana yumruklasa vursa bile oralı olmuyorum. <laughs> Sakinleştim, relax. Umurumda değil televizyon. Bu kadar basit. Sarı kantaron kullanıyorsun, rahatlıyorsun. Ha, üzerlik. Üzerlik birleşiminde beta karbonik asit denen bir etken madde, beta karbolin denen etken bir madde var. Çok etken madde var da vitaminler, mineraller, enzimler. Beta karbolin ağrı kesici. Ağrıları. Bunun birleşimindeki harmalin, harmalon gibi etken maddeler bağırsaklarda bir enzim var. M A O. M A O bildiğimiz bu Amerika, Çinli Mao değil. <laughs> M A O. Mono amino oksidaz. Enzimin kısaltılmışı M A O. M A O enzimi beynin ve bağırsakların salgılamış olduğu serotonin, norepinefrin, dopamin, melatonin vesaire vesaire hormonları ve hormonsu maddeleri Değiştirir, dönüştürür, çözer. Yani vücutta bir denge sağlar. M A O. Monoamin oksidaz. İşte bu özelliğin birleşimindeki etken madde harmalin, harmalon vesaire M A O enziminin hormonları ve hormonsuz maddelerin aşırı çözmesini önlüyor. Frenliyor onu. Hop yavaş diyor. Ne oluyor? Bu bana lazım. Şimdi Peru'da ayahuasca bitkisi var. Çakura var. Bunları kullandı mı ne oluyor? Epifiz bezesi aşırı dimetiltriptamin salgılıyor. Ruh molekülü denir bana. D M T. Çakura özellikle aynı. O da bağırsaktaki M A O enzimini frenliyor. Böylece insan vücudunda birdenbire D M T yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Aşırı. D M T aşırı yükselirse e, onun özel diyeti var. Diyet yapmazsa tabii ki ben inanmadığım için kullandım. Ayahuasca, çakura <laughs> özellik. Ee, biz insanlar üçüncü boyutta yaşıyoruz. Dördüncü, beşinci, altıncı boyuta geçebilir. Ama riskli. Dikkat edelim yani. Astral seyahat yapalım falan filan diye böyle bir şeylere girişmeyin. Ben denedim. Az kalsın Taşlıköy'e gidiyordum. <laughs> Kimseye tavsiye etmem. Şimdi bu ayahuasca Peru'da şamanlar kullanıyor. Hastaları tedavi için vesaire vesaire. Çeşitli amaçlarla. Bazı insanlar Peru'ya gidiyor. Milyon dolar harcıyor. Bir iki hafta orada kalıyorlar. Rahatlamak, relax. Ama bağımlılık yapıyor. Adam evini, çocuklarını, hanımını, işini hiçbir şey düşünmez hale geliyor. Ruh gibi oluyor. O nedenle astral seyahat falan filan onlar riskli şey, tehlikeli şey. Asla bu yola girmeyin. Girerseniz çıkamazsınız. Şimdi <laughs> Hatay'da vatandaşın birisi bu tür maddeler kullanmış, uçmuş. Fazla D M T salgılanmaya başlamış. Dünyaya dönemiyor. Beni aradı hocam. Ben bunlarla ilgili kullandım. Haberin var mı? Aman kullanma dedim. Ya kullandım ama çıkamıyorum oradan. Değişik şeyler görüyorum. Üç, üç harfler, beş harfler. Ne olacak benim halim? Ha, kolay dedim. Özel bir ürün yaptım, gönderdim ona, bunu kullandım.
D M T salınımını azaltmak lazım. Aşırı D M T salgılanırsa zamanla bağımlılık yapar. Yani bu işler iş değil. Ha, Ormus Gold. Bu farklı bir ürün. Beyindeki ağır metalleri, kimyasalları temizler. Ağır metalleri, kimyasalları. Kimyasal nerede var diyeceksin. Ekmekte bile kimyasal var. otuz yedi çeşit. Bunlardan biri mesela potasyum bromat. Ekmek yedin, kandaki bromür arttı. Tiroide geldi bromür. Ne yapar? Tiroiddeki iyotu atar. Ekmek yiyorsun, hipotiroide yakalanırsın. Halsiz, dermansız, yorgun olursun, kilo alırsın. Kalp atışın yavaşlar, beynin fonksiyonları yavaşlar, unutkanlık başlar. kırk çeşit hastalık çıkar. Hipotiroid sorunu ortaya çıkar. Ekmek yiyorsun, potasyum bromür. Bazıları alüminyum, çikolata, jelibon, kek, gofret, hazır çorbalar vesaire bütün gıdalar alüminyum ambalajı. Alüminyum gıda, gıda da beyne gidince beyni bitiriyor. Her gün her şekilde zehirleniyor. İşte Ormus Gold'un birleşimindeki bor, beyindeki ağır metalleri, kimyasalları temizler. Bu gördüğünüz gibi Ormus Gold. Bu da altın suyu. Altın suyu ne olmuş? Altın suyu gönderir misin hocam? Bazıları altın suyu üretiyorlar. Altın suyu birkaç ay sonra bozulur. İşte gördüğünüz gibi içinde böyle altın parçacıkları dökülür. Bozulur. Koloidal altın. Bu hala metalik. Uzun süre muhafaza edilemez. Bozulur. Etkisi de sıfıra düşer. Sıfırın altına düşer. Bu Ormus monoatomik element. Maddenin en küçük hali. Atomik boyutta. Suyun bile giremediği noktalara girer. Su. Su tek bir su molekülünden oluşmaz. Sular genellikle birkaç su molekülü birlikte olur. beş altı tane su molekülü birlikte. Oysa bu mono atomik element. Bir Hücre içerisine girer. Hücre çekirdeğine girer. Çekirdek çekirdek. Çekirdekte kromozom. Kromozomda D N A. D N A içinde gen. Gen içinde amino asit. Amino asitinde element. Elementin çekirdeğine kadar ulaşır. Mesela viral enfeksiyonlarda korona, SARS, MARS vesaire, Covid veyahut da şimdi yeni maymun çiçek hastalığı. Maymun çiçek hastalığı sebep olan virüs D N A virüsü, Covid'e sebep olan virüs R N A virüsü. Bunların taç kısmı var. İnsan hücresine taç kısmı filin hortumu gibi düşünün. R N A'sını veya D N A'sını insan hücresine ne yapıyor? Fırlatıyor. A C E iki protein olduğu boşluktan fırlatıyor. Virüsün R N A'sı veya D N A'sı fark etmez, geliyor. Hücre çekirdeğine, çekirdeğin çekirdeğine, çekirdeğine kromozom, kromozom D N A'ya geliyor. İki tane D N A, insan D N A'sını kesiyor. Makas gibi. Virüs kendi D N A'sını ekliyor. Yok edemezsen, elinde bir ürün yoksa, orada insan hücresi virüs üreten merkez, fabrika gibi. Üretiyor, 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 çoğalıyor. Ne oluyor? Yayılıyor. Hücre ölüyor, patlıyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Tedavi olmazsa öldü. Bitti, gitti. Ormus Gold. Monoatomik element. Yarım çay kaşığı bile yeterli. Günde üç dört defa alıyorsun. Hangi virüs olursa olsun. Beyni temizliyor. Beyindeki kireci, alüminyum, ağır metalleri, kimyasalları, civa, kadmiyum, kurşun, nikel temizliyor. Bir. İki, hücrenin içerisine giriyor. Hücre çekirdeğine, çekirdeğin içerisine, kromozoma gelince, kromozom içinde D N A, D N A'ya geldiği zaman virüsün, virüsün D N A'sı insan D N A'sı gibi değil abi. Biraz değişik, yumuşak. Oradan elektronu alıyor, şak, işini bitiriyor. Altın vücudu, özellikle beyni ve bütün vücudu temizliyor, arıtıyor. Her türlü toksik maddeden, her türlü virüsten, her türlü mikroptan. Şimdi bu gümüş. Gümüşte altın da var. Bu altın. Altında gümüş de var. Oranları farklı. Bu daha çok hafızayla ilgili, beyinle ilgili. Beyni temizleyici. Beyin, daha çok beyinle ilgili, algılarla ilgili. Ama asla altın suyu kullanmaya çalışmayın. Çünkü bozulur. Hala metalik. Metalik olduğu için jilet gibi keskin, küçücük nanometre boyutta da olsa metalik olduğu için hücreye zarar verir.
Ormus olacak. Ormus. Dünyada Ormus üreten, Ormus Gold üreten Amerika'da şirketler var. Amerika'da, Avrupa'da nasıl üretiyorlar? Tuzlu su, çok az miktarda da altın. Gerisi sıfır. Dünyada hiçbir firma benim üretmiş olduğum Ormus Gold'un aynısını üretemez. Çünkü burada bor var. Beyindeki, sinir sistemindeki kireci çözer. Bor, alüminyumun zıttı bir element. Gıdalardan almış olduğunuz alüminyum beyni bitirir. Alzheimer hastalığını tetikler. Bütün vücuttaki alüminyumu atar. Zıttı. Borun olduğu yerde alüminyum olamaz. Çinko içerir. Çinko dört yüz çeşit enzimin oluşmasında kofaktör, anahtar. Magnezyum içerir. Aa, çinko ne işe yarıyor diyeceksin? Çinko eksikliği tırnak kırılmasına, cilt kurumasına, cinsel fonksiyonun azalmasına, saçların dökülmesine, çökmesine sebep olur insanın. Bağışıklık sistemi çöker. Çinko olmazsa olmaz. Çinko monoatomik halde burada. Magnezyum içerir. dört yüz çeşit enzimin kofaktörü, anahtarı olmadan olmaz. Magnezyum krampları önler, ağrıları önler, kemikleri, kasları güçlendirir. Magnezyum olmadan olmaz. Evet, şimdi Amerikalı vatandaş dedesi ve ninesi iki yıldır bizim ürünleri Ormus Gold, üzerlik ve sarı kantaronla tedavi ediyor otistik çocuğu. Çocuk süper zekalı biri haline geliyor. Düşünüyor adam, çevreyle ilgili mühendislik okuyacağım, balinaları kurtaracağım, çevreyi temizleyeceğim, insanlık için çalışacağım vesaire vesaire. Proje üretiyor beş yaşında çocuk. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, anlatıyor. Dedesine, ninesine, annesine, babasına. Konuşamayan otistik çocuk. Süper zekalı bir hale geliyor. Annesi de psikiyatrist, otistik çocukları tedavi ediyor. Kimyasal ilaçlarla diğer çocuklarda hiçbir gelişim olmazken kendi çocuklarının gelişmelere şaşırıyor. Diyor ki kimyasal ilaçlar bunlar ne kadar etki yaptı? Benim çocuklarım onlara niye etki yapmadı? <laughs> Aptal aptal sorular. Evet. Annesi, dedesi, ninesi de söyleyemiyor ki kadın bitki düşmanı. Bazı insanlar böyle olabiliyor. Evet. Ormus Gold.
Harmalan harmalin özelliğin birleşimindeki etken madde özellik mesela Anıl Bey, özellik sarı kantron kullandım. Daha yeni başladım. İş yerinde hafızamın güçlenmesi, stressiz olmak için merak edip dozajı arttırdığımda etkisini o günden gördüm diyor. Hemen gördüm. Etkisini hemen görmüş. Murat Bey, on iki yaşında oğlum okuldaki başarısı için Ormus Gold özellik kullanmaya başladık. on beş gün oldu. Oğlum derslerini çabuk geçtiğini, kolay anladığını. on iki yaşındaki oğlum. Dersler çabuk geçiyor, kolay anlıyorum demeye başlamış. Algılamayan. Ders vakit geçtiğini, geçmediğini şikayetçi olan. Bir de geçen hafta grip olmuştu. Ormus Gold içtikten sonra burun tıkanıklığı birden açıldı. İlaçların etkilerini zaman ilerledikçe paylaşacağım. Maşallah. İbrahim Bey, özellik kullanıyorum. Liseye devam eden oğlum sonuç fevkalade, okula gitmeden ödev yapmaktan keyif alır hale geldi. Okula gitmeden ödev yapmaktan keyif alır hale geldi. Maşallah Allah. Şimdi bizim bir tanıdığımız var. Bir hanımefendi hazretleri. Kızları üniversiteye hazırlanıyor. Ormus Gold özellik sarı kantron. Hocam Allah sizden razı olsun. Ne oldu? Kızın tam burslu üniversiteye kazandı. Tam burs. Yani birincilikle mi kazandı, ikincilikle nasıl kazandıysa kazandı işte. Beş kuruş para vermeden üniversiteyi bitirecek. Burs almış. Hak, hak etmiş. Evet. Ha, merak edenler telefon numarasını verebilirim. Arayabilir hanımefendi, sorabilir. Ha.